Evet. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifinde
Şöyle buyuruyor. Cömert kişi Allahu Teala'ya daha yakındır. Cennete yakındır. İnsanların insanlara yakındır ve ateşten
uzaktır. Cimri kişi ise Allahu Teala'ya uzaktır, cennete de uzaktır. İnsanlardan uzaktır ve ateşe de yakındır. Cömert olan bir cahil kimse ise cimri olan abidden Allahu Teala'ya daha sevimlidir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisi şerifinde şöyle buyuruyor. Kıyamet gününde dört kimse hesapsız olarak cennete girer. Birincisi ilmiyle amil olan alim, ikincisi hacca gidip döndükten sonra ölünceye kadar onun bununla kavga yapmayan ve günahdan kaçandır. Üçüncüsü İslam'ın yayılması için savaşıp şehit düşen kişi. Dördüncüsü helal yollardan kazandığı mallardan gösteriş kapılmadan Allah yolunda bağışta bulunan cömert kimsedir. Evet, İbn Abbas radıyallahu anh rivayet ettiğine göre bir hadis-i şerifte Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Allahu Teala'ları vardır ki halka fayda versinler diye Allahu Teala onların eline varlık verir. Şayet bu kimseler halkı nimetlendirmekte cimrilik ederlerse Allahu Teala onların elinden nimeti alıp başkalarına verir. Yine Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Cömertlik dallarını yeryüzüne sarkmış bir cennet ağacıdır. Kim bu dallardan birine tutunursa o da o dal o kimseyi cennete ulaştırır. Mikdam bin Şuayb babası o da dedesinden şöyle rivayet etmiştir. Ben Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme ya Resulallah bana cennete girmeme vesile olacak bir amel söyleyin de dedim. Resulullah Efendimiz de şöyle cevap verdi. Şu ameller mağfiret olmayı gerektiren amellerdendir. Birincisi yemek yedirmek, ikincisi selamı yaymak, üçüncüsü güzel sözlü olmaktır buyurdu. Hazreti Pir Gavsul Azam Şeyh Abdülkadir Geylani Hazretleri Kaddesallahu sirrü aleyh şöyle buyurdu.
Her şeyi denedim ama dedi yedirmekten, içirmekten daha lezzetli bir şey dedi amel görmedim dedi. Allahu Teala cümlemizi cömertlerden eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Evet değerli dostlar, kardeşlerimizin okuduğu iki hatmi şerifi ve on dokuz Yasin-i Şerif'in bağışlasını birlikte yapalım inşallah. Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. İlahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbi, kardeşlerimizin okuduğu iki hatmi şeriften, on dokuz Yasin-i Şerif'ten hasıl olan sevabı ilk önce başlarımızın tacı, ilacı, sevgili Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin aziz, latif, temiz ruhu saadetlerine, bütün peygamberlerin, sahabe-i ikram, bütün evliyaullah'ın, hususen Pirimiz Sultan-ı Evliya Gavsul Azam Şeyh Abdülkadir Geylani Hazretleri Kaddesallahu esrü aleyhin, bütün silsile tarikatımızın, şehitlerin, gazilerin, annelerimizin, babalarımızın ve hasseten bu hatmi şerifleri, Yasin-i Şerifleri okuyan kardeşlerimizin, annelerinin, babalarının, anne babalarının, eşlerinin, çocuklarının, bir cümle geçmişlerinin ruhlarına ve şu anda bu sohbetimize amin diyen kardeşlerimizin de anne baba akraba tarikatlarının, eşlerin, çocuklarının, kardeşlerinin, bütün ümmeti Muhammed'in ya Rabbi ihvan kardeşlerimizin Adem Aleyhisselam'dan bugüne kadar gelmiş, geçmiş ehli İslam, ehli iman, ervahının, mümin ve müminatların, kef ehli imanın ruhlarına, ruhaniyetine ve kendi ruhaniyetlerimize hediyeledik, bağışladık. Sen kabul eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi sen affedicisin, affetmeyi seversin. Bütün ümmeti Muhammed'i bizleri affeyle ya Rabbi. Bu hatmi şerifleri okuyan kardeşlerimizin, Yasin-i Şerif'i okuyan kardeşlerimizin gönüllerinde, kalplerinde ve bu duamıza amin diyen kardeşlerimizin gönüllerinde, kalplerinde Ya Rabbi hayırlı muratları varsa nasip eyle, bermurad eyle ya Rabbi. Ya Rabbi dünyamızı, ahiretimizi güzel eyle ya Rabbi. Ümmeti Muhammed'in hasta kullarına şifa, dertli kullarına deva, borçlu kullarına ya Rabbi borçlarını ödeme kolaylıkları nasip eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbi, evli olanlara evli olanları ya Rabbi eşleriyle muhte eyle, birbirlerine sevdir ya Rabbi. Kur'an ve sünnet üzere bir evlilik nasip eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi eşlerinden ayrılmış, yuvaları dağılmış ya Rabbi o kardeşlerimize de ya Rabbi bizden dua bekleyen kardeşlerimize de ya Rabbi hayırlısıyla kendilerine salih, saliha eşler nasip eyle ya Rabbi. Dini nikahlı evlenmelerini ya Rabbi, yuva kurmalarını, evlenmelerini nasip eyle ya Rabbi. Evlatlarımızı salihlerden, salihalardan eyle ya Rabbi. Evlatlarımızı kendine layık kul, Habibine layık ümmet eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi evli olanlara da hayırlı zürriyetler, evlatlar nasip eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi şu anda hastanede yatan ya Rabbi ihvanımız Gülseren kardeşimize ve bütün ya Rabbi bu korona hastalıklarından, diğer hastalıklardan yatan ya Rabbi bütün ümmeti Muhammed'e Şafi adı hürmetine acil şifalar nasip eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi evlenen insan dininin yarısını tamamlamıştır ya Rabbi. Efendimizin sünnetidir ya Rabbi.
Bizlerden hayır dua bekleyen, bu konularda evlenmek isteyen Ya Rabbi, başta Ya Rabbi Selin kardeşimize Ya Rabbi, Gülay kardeşimize Ya Rabbi, diğer ihvanlarımıza, dostlarımıza, şu anda amin diyen bu cemaatimizin yakınlarından, evlatlarından Ya Rabbi, bekar olanlara tez zamanda hayırlı bir evlilik nasip eyle Ya Rabbi. Dini nikahlı evlenmelere nasip eyle Ya Rabbi. İlahi Ya Rabbi, haklarında hayırlı olan bir evlilik nasip eyle Ya Rabbi. İlahi Ya Rabbi, ilahi Ya Rabbi, amel defterimizi sağ elimizden almayı bizlere nasip eyle Ya Rabbi. Cennetini, cemalini görmek istiyoruz, nasip eyle Ya Rabbi. Azabından korkuyoruz, hıfzı muhafaza eyle Ya Rabbi. Evveli rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennemden azap olan Ya Rabbi, bu Ramazan-ı Şerif ayında bizleri de azat ettiğin kulların zümresine dahil eyle Ya Rabbi. Şu anda Ya Rabbi ellerini açmış bu duamıza amin diyen kardeşlerimizin de Ya Rabbi gönüllerinde, kalplerinde şu duamda söylenseydi, o duaları da Ya Rabbi gönülden, kalpten istiyoruz Ya Rabbi. O kardeşlerimizin dualarında icabet eyle, nasip eyle, bermurad eyle Ya Rabbi. İlahi Ya Rabbi, ilahi Ya Rabbi, günahlarımızı affeyle Ya Rabbi. Ölmüşlerimize rahmet eyle Ya Rabbi. Rahmetinle muamele eyle Ya Rabbi. İlahi Ya Rabbi, kıyametin sabahına kadar arkamızdan sadakayı cariye bırakacak evlatlar, nesiller yetiştirmemizi bizlere nasip eyle Ya Rabbi. Bizleri dostlarına dost eyle Ya Rabbi. İlahi Ya Rabbi, ölü olan kalp, ruh, akıl azalarımızı diri eyle Ya Rabbi. Kalbimizden sevgini eksik etme Ya Rabbi. Dilimizden zikrini eksik etme Ya Rabbi. Bütün azalarımızla layıkıyla sana ibadet etme aşkını bizlere nasip eyle Ya Rabbi. Hacca ümreye gitmeyi nasip eyle Ya Rabbi. Gitmek isteyenlere nasip eyle Ya Rabbi. Maddi manevi kolaylıklar nasip eyle Ya Rabbi. İlahi Ya Rabbi, vakti şereflerimizi hayır eyle Ya Rabbi. Dostlarımızı şad eyle Ya Rabbi. Düşmanlarımızı kur zebun eyle Ya Rabbi. Hayırlarımızı fetheyle Ya Rabbi. Şerlerimizi def eyle Ya Rabbi. Bu cemaatimizin çoluğunu, çocuğunu, kabayını, aşiretini, evlatlarını salihlerden, salihalardan eyle Ya Rabbi. İlahi Ya Rabbi, ilahi Ya Rabbi, ilahi Ya Rabbi. Sırat-ı müstakimden şimşek gibi geçmeyi nasip eyle Ya Rabbi. Bizleri bu sohbet meclisinden dağılmadan, ayrılmadan Ya Rabbi, bizleri de affettiğin kulların zümresine bizleri de dahil eyle Ya Rabbi. Gönlümüzde, kalbimizde ne muradımız varsa nasip eyle Ya Rabbi. Evlatlarından imtihanı olanlara sabrı cemiller nasip eyle Ya Rabbi. Evlatlarına hidayet nasip eyle Ya Rabbi. Nefsinin esaretine düşmüş bonzaydı Ya Rabbi, esrardı, eroindi. Bütün madde bağımlısı olan kardeşlerimize, kötü alışkanlıkları olan kardeşlerimize hidayet nasip eyle Ya Rabbi. İlahi Ya Rabbi, sıkıntısı olan kardeşlerimiz var, bizlerden dua bekliyorlar Ya Rabbi. Bu kardeşlerimizin de Ya Rabbi sıkıntılarını gider Ya Rabbi, feraha çıkar Ya Rabbi. İlahi Ya Rabbi, dünyada korktuklarımızdan emin umduklarımıza bizleri nail eyle Ya Rabbi. Akıbetimizi hayır eyle Ya Rabbi. Nefsimizin şerrinden, nefsi şeytanlaşmış insanların şerrinden, riyadan, şirkten, gururdan, kibirden, enaniyetten bizleri muhafaza eyle Ya Rabbi.
Ya Rabbi Allahümme Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rabbena firli ve li valideyye ve lil müminine yevme yekumul hisab. Allahümme inna nes'eluke tamamen nime ve devamel afiye ve hüsnel hatime velhamdülillahi rabbil alemin. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ruhu için, Ya Rabbi hasseten ille de sen rızan için, Allah rızası için El Fatiha. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Rabbim dualarımızı kabul eylesin. Allah Teala hepinizden, hepimizden razı olsun. Rabbim sizleri kimseye boyun bükmesin, el açtırmasın. Rabbim sizleri kimsenin kapısına muhtaç etmesin. Rabbim gönlünüzde, kalbinizde ne hayırlı muradınız varsa nasip eylesin, bermurad eylesin. Allahu Teala tutmuş olduğumuz oruçlarımızı kabul eylesin. Kılmış olduğumuz namazlarımızı, ibadet taatlerimizi kabul eylesin. Daim eylesin. Evlatlarımıza da nasip eylesin. Onlara da Allahu Teala ibadet aşkı, muhabbeti nasip eylesin. Allahu Teala'ya emanet ediyorum. Allahu Teala yar ve yardımcımız olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.